E, Mazi İçimde Bir Yara şiirini sizlere seslendirmek istiyorum. Teşekkür ederim. Mazi içimde bir yara. Ömür düşer kızgın hara. Yüreğim dengini arar. Acımasız oldu dünya. İçimde kaldı yaralar. Zaman da yok hiç aralar. Bahtım da artık karalar. Acımasız oldu dünya. Başımda dönen bulutlar, kapkara oldu umutlar. Dertlerim üst üste katlar, acımasız oldu dünya. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.